Burada bekle, biz bir eşinle bakalım. Eşinin durumu, eşinle konuşalım.
Olur.
Eşinin ihtiyacı var mı yok mu duruma göre, tamam mı?
Lütfen.
Hangi ev?
Daire.
Biz anahtarla mı girelim?
Daire.
Yok, eşine zile basarız ya.
Daire 2 bak burası.
Daire 2 şurası.
Aynen.
2 numara. Ya da gel sen zile basıver.
Senin sıkıntın ne abi?
Senin sıkıntın ne?
Eşin mi yaptı bunu?
İşimi yaptı.
Bakabilir miyim?
Darp mı etti eşini size?
Aynen. Geçen akşam aynısını yaptı.
Psikolojik rahatsızlık falan var mı?
Var.
Peki ne yapmak istiyorsunuz siz?
Alsınlar götürsünler.
Sebebi neydi peki yani? Niye?
Kıskançlık bilmem ne.
Neyle yaralandı?
Gel, ne oldu? Ne oldu söyle.
Sakin ol.
Neyini sakin olayım? Sevmiyorum sizi. Çünkü siz beni korumadınız. Benim bacağım sakat onun yüzünden.
Tamam.
Benim çocuklarım burada.
Görüş.
Beni dinlemiyor. Beni dinlemiyor.
Geç abi içeri girsin.
Gel gel.
Ben şurasına geç.
Bir şey yapıyorsan bir gelsin görüşelim ya. Bir konuşalım gidelim biz zaten ya.
Murat seninle konuşmak istiyor.
Yani konuşalım gidelim ya. Bizler beklemiyor.